Ben oynadım sahnede. Ta o zamandan, ilkokuldan beri. Düşünsenize. Şey, yerli malı haftasında manav çırağıyım. Ben şöyle bir repliğim vardı. Bal diyor buna herkes, al bıçağı kendin kes. Bol meyve sebze yiyen doktora para vermez. Evet, hala hatırlarım. Tabii. Şey, çırağıyım ya, manav çırağıyım ya. Böyle terazi tartarken şey geliyor, ustam geliyor. Yani patron geliyor. Patron da şimdiki gibi değil bak, ne kadar dürüst insanlardan oluşuyormuş o zamanki patron. Diyor ki, aman oğlum yeme hak, sonra burnundan gelir. Ha, teraziye doğru bak, aman oğlum yeme hak, sonra burnundan gelir fitil fitil muhakkak. Şu sözü kalbine yaz. Delik kap suyla dolmaz. Esnaf açık göz olur, lakin aç gözlü olmaz. O dönemde ne ezberlediysem hepsi hafızamda. Yeni bir şey, hiçbir şey ezberleyemiyorum. Ne türkü biliyorum yeni, ne yeni tanıştığım insanların isimlerini biliyorum.
Evet hocam, ya bir daha
Ben seni sevdiğimi dünyalara bildirdim. Endirdin kaşlarını, babanı öldürdün ya. Dur bakalım.
Boy boyumuza uygun dedik ama uzun çıktı.
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Endirdim kaşlarını, babanı, babanı endirdim. Endirdim kaşlarını, endirdim kaşlarını, babanı, babanı endirdim.
En dereye, dereye de al dereden taşları. En dereye, dereye de al dereden taşları. Geçti bizden sevdalık, al cebim, al cebimden saçları. Geçti bizden sevdalık, geçti bizden sevdalık, al cebim, al cebimden saçları.
Geçti bizden sevdalık, geçti bizden sevdalık, al cebim, al cebimden saçları.
Bahar geldi de açtı yeşil yapraklar. Yaz geldi, bahar geldi de açtı yeşil yapraklar. Ben sana doyamadım, doysun kara, doysun kara topraklar. Ben sana doyamadım, ben sana doyamadım. Doysun kara, doysun kara topraklar.
Ben sana doyamadım, ben sana doyamadım. Doysun kara, doysun kara topraklar.
İlk defa hayatımda çiçek alıyorum. Öyle de güzel bir hanımdan aldığım için
Yakışıklı bir beyefendiden.
Evet, Özlem demin.